Bir yolculuktur. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün sizlerin görüşlerinize başvuracağız. İl koordinatörümüz, çok kıymetli milletvekilimiz, Samsun milletvekilimiz Sayın Ersan Aksu bizlerle bugün. Bizleri yalnız bırakmadı. Sizlerin huzurunuzda ona bir kez teşekkür etmek istiyorum ve alkışlarınızı rica ediyorum. Oy kullanıp gidecek olanlar var. Ee, o yüzden ben sözlerimi çok uzatmıyorum. Kıymetli milletvekilime sözü arz ediyorum. Buyurun vekilim.
Kıymetli başkanıma ben de çok teşekkür ediyorum. Mustafa Başkanımla bugün sabah saat dokuz buçuktan itibaren e, diğer ilçemizde güzel bir çalışma yaptık. Orayı değerlendirmemizi yaptık. Tabii Karadeniz Ereğli bu bölge açısından son derece kıymetli bizim için. Samsun'da beş yıl il başkanlığı görevimiz oldu ve e, bu Mayıs ayında yapılan seçimlerde de Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleri, tensipleriyle Samsun Milletvekili olarak görevimizin başındayız. Bir yandan da tabii böyle teşkilatlardan gelen milletvekilleri açısından il koordinatörlükleri görevi oluyor. Düzce koordinatörüydük. Bu dönemde de Zonguldak koordinatörü olarak görevimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber olmaktan dolayı son derece mutluyum. İkinci husus, bugün Cuma. Cumanız her birinizin mübarek olsun. Rabbim Cuma birlik beraberliği temsil eder. Bir araya gelmektir, cem olmaktır. Bir arada meşveret kurmaktır. Dolayısıyla Rabbim bu milletin birliğini, beraberliğini daim eylesin. Sonra da Karadeniz Ereğli'de başkanımın da ifade ettiği gibi bugün bir ilçe başkanı, ilçe başkanımızın belediye başkan aday adaylığı ile ilgili bir süreci var. Ben hem ilçe başkanlığını bırakan arkadaşımıza yapmış olduğu hizmetlerden ötürü çok teşekkür ediyorum. Çıktığı yolculukta hem kendisi hem de diğer aday adaylarımız açısından başarılar diliyorum. Elbette ki her kim aday olacaksa, Cenab-ı Hak nasip etmişse o insana, o kişi hangisi olursa olsun, Arapların çok güzel bir atasözü var. Nasibuke yusibuke velevkâne fî tahtel cebel derler. Ne demek o? Dağın altında da olsa nasibi o kişininse onun, o ona isabet eder. Ama vermeyince mabut, neylesin Mahmut derler bizde. O da nedir? Nasip olacaksa olacak ama olmayacaksa da yapacak bir şey yok. Biz buna inanıyoruz hepimiz. Ama biz sebepler noktasında bugün yeni ilçe başkanımızı belirlemek ve bunu da belirlerken biz ilçe başkanını dışarıdan getirmeyeceğiz. Buradaki heyet değerlendirmelerini yapacağız. Ben şimdi burada siz oylamanıza biraz geciktik. Belki on on beş dakika, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Şimdi hızlı bir şekilde oylamalara başlatacağız. Ama ben bu arada içeride geçmiş dönem arkadaşlarımızdan, bugün ilçe başkan adayı olmak isteyen arkadaşlarımızdan ya da ya teşkilat koordinatörü gelmiş, benim söylemek istediğim bazı hususlar var diyen arkadaşlarımıza varıncaya kadar Bana söz söylemek isteyen bütün arkadaşlarla görüşmeye de hazırım. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Biz burada ortak aklı devreye sokarak önce ilçe başkanımızı Karadeniz Ereğli için doğru ve hepimizin birlik beraberlik içinde, Cuma'dan cem olmaktan, birlikten bahsettim. Birlik beraberlik içerisinde arkasında duracağımız önce bir ilçe başkanı ve yönetimimizi oluşturmuş olacağız. Ve inşallah sonrasında da e, Karadeniz Ereğli'yi, Karadeniz Ereğli'nin hizmetine devam ettirecek olan, efendime söyleyeyim ak hizmete devam ettirecek olan belediye başkanımıza inşallah yerel seçimlerde burayı alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Ben bugünkü bu güzel ortamı, sizlerin katılımıyla güzelleşen ortamı sağladığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, temayülümüz hayırlara vesile olsun. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet, başlatalım arkadaşlar. Başlatalım inşallah çalışmaları.